Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. 11. sınıf ODF çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son iki testimiz artık kazanım ödev testi 1 ve ÖSYM tarzı ödev testi 2'nin de çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi ilk sorumuzda bize diyor ki A ve B bağımsız iki olay, yani birinin sonucu ne yapmıyor? Diğerini etkilemiyor. O zaman ne yapıyoruz? Biz çarparak bunları buluyoruz. Bize ne sormuş? P A birleşim B'yi sormuş. Şimdi o zaman biz şöyle söyleyeceğiz. A'nın olma olasılığı artı B'nin olma olasılığı eksi A kesişim B'dir diyeceğiz. Normalde biz bu şekilde işlem yapıyoruz. Burada birbirine bağımsızlar. Burayı bulurken çarpıyoruz. Yani 2 bölü 5 ile kaç çarpıyoruz? 3 bölü 10'u çarpıyoruz. A'nın olma olasılığı nedir? 2 bölü 5'tir. B'nin olma olasılığı nedir? 3 bölü 10'dur. Şimdi A ve şimdi bu aslında ne demek aslında? A veya B'nin olma olasılığı. A veya B'nin olma olasılığını soruyor bana. Bu ne demektir? A'nın olma olasılığını bulacağım, B'nin olma olasılığını bulacağım. Sonra ikisinin aynı anda olduğunu çıkartacağım. Çünkü onları biz ne yapmış oluyoruz aslında? İki kere saymış oluyoruz. Şimdi buradan yapılan işlem sonucunda ne gelecek arkadaşlar? Burayı 10 ile burayı 5 ile genişletirsek 20, 35 eksi 6 bölü kaç geldi? 50 geldi. Yani doğru cevabımız ne gelir buradan? 29 bölü 50 gelir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ilk soru için Adana'ymış. Geldik ikinci sorumuza. A ve B bağımsız iki olay olmak üzere. Şimdi aslında bu tip işlemlerde kümelerden faydalanmak doğrudur. Burada bir De Morgan var aslında. Bakın şimdi A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni demek aslında A birleşim B'nin tümleyeni demektir. İşte bizden istediği şey nedir arkadaşlar? A birleşim B'nin tümleyeninin olasılığını istiyor. Bunu ben şöyle söyleyebilirim. Yani aslında bir olayın olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı 1'dir. Bakın mesela bu ikisini topladığınız zaman 1'dir. O zaman mesela ben bununla, tamam mı? P A birleşim B'nin olma olasılığını toplarsam 1 yapacaktır. O zaman benden bunu istiyorsa ben bu arkadaşı bulayım. Yani P A birleşim B'yi bulayım. Ve böylece ne yapalım? 1'den çıkartalım. Bizden istediğini bulmuş olalım. A ve bağımsız iki olaysa şimdi bunu yaparken şöyle yapıyoruz. A'nın olma olasılığı artı B'nin olma olasılığı eksi P A kesişim B'dir diyoruz. O zaman buradan ne geliyor? A'nın olma olasılığı 3 bölü 4 artı B'nin olma olasılığı 1 bölü 6 eksi burada A ve B'nin şimdi aslında bağımsız oldukları için burada ne yapıyoruz? Onları çarpıyoruz. Peki buradan benden istediği şey ne? Burada veya işlemi istiyor. Burada istediği ise V. Tamam mı? Biz bağımsız derken bunların V işlemini buluyoruz. A'nın ve B'nin olduğunu. İşte onu da ne yapacağız burada? Çıkartacağız. Peki buradan ne geldi arkadaşlar? 3 bölü payda nerede eşitleniyor? Burası 24. Buraya 6 yazalım. Buraya 4 yazalım. O zaman 18 4 daha 22 bölü 24 eksi 3 bölü 24'ten ne geldi arkadaşlar? 19 bölü 24 geldi. Bu bizim bulduğumuz sadece A birleşim B'nin olma olasılığı. Şu. Peki bizim neye ihtiyacımız var? Bakın biz bunu bulduk.
Bizden istediği şey buydu. O zaman bunu bu tarafa atacağız. Yani 1'den çıkartacağız. 1 eksi 19 bölü 26, 24. Buradan da cevabımız ne gelecek arkadaşlar? 5 bölü 24 gelecek diyebiliriz. Bu da ikinci sorumuzun çözümüydü. Geldik üçüncü sorumuza. 2 madeni para ve 2 zar birlikte havaya atılıyor. Tamam, paraların birinin yazı birinin tura. Yazı ve tura. Peki hemen sana şu soruyu soracağım. Sıralama var mı burada? Yok. O zaman tura yazı da istenebilir. Şimdi 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2. Yalnız ben bunu 2 ile çarpayım. Neden? Yazı tura da olabilir. Tura yazı da olabilir. İki ihtimal var. Çünkü birinin yazı birinin tura. Bir tane ilk attığınızın yazı ikinci attığınızın tura demiyor. Ve zarların üst üste gelen sayıların toplamının 6 olma olasılığı. Şimdi çarpı bu başka bir olasılığımız, bir de başka olasılığımız var. Bunlar birbirinden bağımsız. Toplamların 6 olma olasılığı için ne olması lazım? 1 5 olabilir, 5 1 olabilir. 2 4 olabilir, 4 2 olabilir. Bir de 3 3 olabilir. Toplam kaç tane yaptı? 5 tane mi yaptı? O zaman 5 tane toplam 36 ihtimalin içerisinden. Çünkü 2 tane zar attığınız zaman örnek uzayınız 36 elemandır. Şu ikiler birbirini götürse o zaman cevabımız ne gelir arkadaşlar? 5 bölü 72 gelir diyebiliriz. Bu da 3. sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik 4. sorumuza. Bir torbada 10 mavi 8 kırmızı top var. Torbadan çekilen top geri atılmak şartıyla. Bu önemli bir husus. Yani tekrardan torbaya atıyoruz. Ard arda 2 top çekiliyor. Çekilen ikinci topun kırmızı olma olasılığı. Yani top geri atılıyorsa bence ilkinin ne geldiğinin pek bir önemi yok. Yani aslında 8 bölü 18 desek bizim için yani 4 bölü 9 yeterli bir cevaptır. Yani doğru cevabımız Edirne'dir. Çünkü atıyorum 2 tane zar attınız, ikincinin 6 gelme olasılığı dedi mesela. İlki ne geldi? Çok da bir önemi yok bence. Direkt ikincinin olasılığını hesaplasak. Yani şöyle yine istiyorsanız bakın, ikinci topun kırmızı olması için mavi kırmızı olabilir ya da kırmızı kırmızı olabilir. Şimdi mavi geldi 10 bölü 18. İkinciyi etki etti mi etmedi çünkü geri atılmak şartı dedi. O zaman kırmızı gelme olasılığı 8 bölü 18 ya da ilkinin kırmızı gelme olasılığı 8 bölü 18 çarpı ikincinin kırmızı gelme olasılığı 8 bölü 18. Şimdi baktığınızda şurası kaç geldi? 80. Şurasına geldi 64. Alt taraf ne yapar? 18 çarpı 18. Yani ne yaptı? 144 bölü 18 çarpı 18. Sadeleşir mi? Sadeleşir abim. Kaça bölelim? 18. 8 kere versek oluyor. Yani ne geliyor? Yine 8 bölü 18 geliyor. Gördüğünüz gibi ilkinin hiçbir esprisi kalmıyor diyebiliriz. Ben şunu şuradan kaldırayım. Şöyle temiz bir çözüm olsun. Dördüncü sorumuzun çözümü. Şimdi geldik 5'e. Of, 5 bitmedi. Birinci kutuda 3 mavi 5 yeşil var. Peki ikinci kutuda da X mavi. Nerede? İkinci kutu. Burada X mavi 5 yeşil var. Tamam. Birinci kutudan rengine bakılmadan bir top çekilip şimdi aslında ne var? X mavi var. Şuraya ben yazayım onu. Tamam mı? X mavi var. 5 tane de yeşil var.
Tamam, bunu yazdık. Sonra birinci kutudan rengine bakılmadan bir top çekilip ikinci kutuya atılıyor. İkinci kutu yukarıda. Sonra ikinci kutudan bir top çekiyoruz. Çekilen son topun yeşil olma durumunu veren ağaç şeması bu şekilde verilmiş. Demiş ki birinci kutudan ben çektim. Mavi çekersem mavi artar. Doğru mu? Aynen. Daha sonra yeşil gelme olasılığı 1 bölü 2'ymiş. Yeşil gelme olasılığı 1 bölü 2 ise o zaman aslında biz oradan ifadeyi kurduk bak. Buradan gelme olasılığı yeşil gelme olasılığı 1 bölü 2. Yeşil sayısı artmadı mı? Arttı. Şimdi x mavi vardı. X şimdi buradan mavi çekersek buraya attık. Mavi sayısı x artı 1 oldu. 5 tane de yeşil var. Ve yeşil gelme olasılığı 1 bölü 2 ise o zaman bence şansları eşit. O zaman x4 geldi buradan. X'i 4 bulduk. Yani ilk kutuda o zaman ikinci kutuda aslında kaç tane? 4 tane mavi varmış. Peki ikinci kutuda, ilk kutudan biz yeşil çektiğimizi düşünelim. Değil mi? Buraya atalım. Sonra yeşil gelme olasılığı 3 bölü 5'miş. Şimdi 6 bölü x artı 1 olmuş. Şimdi şöyle biz buraya yeşil attık ya. Yeşil sayısı 6'ya çıktı. Yeşil gelme olasılığı 6 bölü toplam ihtimal x artı 6. Burada nedir? 3 bölü 5'tir. O zaman bu 6'ya 3, 2 katı, bu da 2 katı. X 4. Evet, dediğimiz gibi 4 tane mavi var. Onda hemfikiriz. Tamam. Şimdi buna göre burada diyor ki ikinci kutuda başlangıçta 4 tane mavi top vardır. Evet, 4 tane mavi top vardır. İkinci öncülümüz doğru. Bir öğrenci taktiğiyle şunları eleyebiliriz. B ve D 8'miş. Şimdi bakalım B. Bunu buraya attık. Buraya gelme olasılığından bahsediyor yalnız. A bölü B diyor bence. Şimdi bunu mavi çekme olasılığımız ne olacak? 3 bölü yeşil de toplam 8 olacak. B 8'miş. Tamam. Peki B 8 biz öyle bulduk. A'yı kaç bulduk? 3 bulduk. Burada yeşil gelme olasılığı 5 bölü 8'dir. D'yi 8, C'yi de 5 bulduk. O zaman birinci öncülümüz de doğru. 1, 2 doğru. O zaman bu da gitti, bu da gitti. Doğru cevabımız ne gelir? Edirne gelir. Ama biz üçüncüye de bakalım. Üçüncüde de şöyle yapacağız. Bakın şimdi birinci kutudan biz top çekiyoruz ya. Şimdi ikinci kutudan çektiğimiz topun yeşil olma olasılığı diyor. Şimdi bu burası biraz karışık. Ben şöyle yapayım. Birinci kutu, ikinci kutu yapalım. Birinci kutuda ne var? 3 mavi, 5 yeşil var. 3 mavi, 5 yeşil var. Öbüründe de 4 mavi, 5 yeşil vardı galiba. 3, 5, 4, 5. 3, 5, 4, 5. Evet. Bizden ikinci kutudan çekilen topun yeşil olma olasılığını istiyor. Yani buradan buraya çekeceğim, sonra buradan çektiğimi istiyor. Şimdi buradan çekemiyorsunuz. Önce buradan buraya bir atıyorsunuz. Mesela ya mavi attınız, sonra yeşil çektiniz ya da ilkinden yeşil çektiniz, öbür tarafa attınız, yine yeşil çektiniz. Şimdi soldan mavi çekme olasılığımız nedir? 3 bölü 8'dir. Bu tarafa attım.
Sonra yeşil çekme olasılığımız mavi attığımızda yeşil artmadı. Toplam kaç vardı? 9 vardı. 10'a çıktı top sayısı. Ama yeşil top sayısı yine 5. Artı soldan sağa yeşil attım 5 bölü 8 ihtimalle. Sonra bizim toplam sayımız 10'a çıktı ama bunların içerisinden yeşil sayısı, ben buradan buraya yeşil attığım için yeşil artacak. 5 de 6'ya çıkacak gibi. O zaman ne yaptı? 15, 30 daha 45 bölü 80 yapar ya da 5'e bölersek 9 bölü 16 yapar diyebiliriz. Evet, biz de onu bulmuştuk. O zaman 3. öncülümüz de doğrudur. Gördüğünüz gibi 3 öncülde ne geldi? Doğru geldi. Geldik 6. sorumuza. Bir resim yarışmasında 3 jüri değerlendirme sonucu yarışmacılara 2, 4 ve 5 puandan birini vermektedir. Burcu'nun bu yarışmada herhangi bir jüriden 2, 4, 5 puan alma olasılıkları 1 bölü 2, 1 bölü 4 ve 1 bölü 6'dır. Burcu'nun bu yarışmadan toplam 12 puan alma olasılığı nedir demiş. Şimdi 2, 4, 5 puanlar veriyor jüri. Değil mi? Herhangi bir jüriden bunları alma olasılıkları teker teker bu. Şimdi toplam 3'ten de nasıl 12 yapabiliriz? Mesela 2, 5, 5 alabilir. Başka ne yapabilir? 4, 4, 4 yapabilir. Başka ihtimal var mı? 2 tane 2 alsa olmaz. Daha da kalmadı. 2 tane 4 alsa 3. 4 oldu gibi. O zaman şimdi Burcu'nun bu yarışmada toplam 12 puan alma olasılığı demiş. O zaman biz ne yapalım? Bir jüri kaç verecek? 2 verecek. 2 verme olasılığı 1 bölü 2. Bir jüri ne verecek? 5 verecek. 5 verme olasılığı 1 bölü 6. Diğer jüri de 5 verecek. 1 bölü 6. Artı, şimdi bunların her biri de 1 bölü 4, 1 bölü 4, 1 bölü 4 oldu. Şimdi burada bir problem var. Hangi jürinin ne verdiğini bilmiyoruz. O zaman 2, 5, 5 veriyor ya. Şimdi bu 2, 5, 5'i nasıl verebilir? İşte bir tanesi 2, 5, 5 verebilir. 5, 2, 5 verebilir. 5, 5, 2 verebilir. O zaman ben bunları ne yapayım? 3 durumu var diyeyim. Bunu 3 ile çarpayım. Çünkü şimdi kimin ne verdiğini bilmiyorum. Biri 2 verecek, biri 5 verecek, biri 5 verecek. Değil mi? Ama bunlar kendi aralarında ne yapabilir? Yer de değiştirebilir. Peki burada hepsinin 4 vermesi kendi aralarında yer değiştirse de yine 4 verecekleri için ekstra bir değişime gerek kalmayacak. Bu burada tamamlandı. O zaman ne yaptı? Mesela şununla şunu sadeleştirsek burada 2 bırakırız. 1 bölü 24 yapar. Öbürü de 1 bölü kaç yaptı? 64 yaptı. Şimdi bunlar nerede sadece eşitlenir? 8, 3, 8, 8. Buraya 8, buraya 3 yazarsak bunun alt tarafı 192 yapar. Üst tarafta kaç yaptı arkadaşlar? 11 yaptı. Yani doğru cevabımız Adana geldi diyebiliriz. Orada önemli bir husus var. Husus da ne? Şimdi biri 2, biri 5, biri 5 verecek ama hangisi 2 verecek? Onlar kendi aralarında yer değiştirecek. 3 durum var bu şartı yerine getirme. Peki bakalım geldik 7'ye. Aşağıdaki tabloda Ezgi'nin 40'ar soruda oluşan 12'li orijinal yayınları TYT denemelerinde yaptığı doğru soru sayıları verilmiştir.
Peki giderek netler doğrular azalıyor. Ezgi'nin 12. denemedeki doğru sayısının 32'den fazla olma olasılığının deneysel olasılığı. 32'den fazla olması. O zaman deneysel. Yapılan deneylere bakacağız. 32'den fazla olma olasılığı çizik attıklarımız 32 gelmiş. Yani toplam 11 denemeye bakarak biz buna karar vereceğiz. Ve 3, 5 tanesi deneysel olarak 32'nin üstünde. Değil mi? Atlamadıysak evet 5 bölü 11 ihtimalle. Yani doğru cevabımız ne gelecek arkadaşlar? Bursa gelecek diyebiliriz. Geldik 8. sorumuza. Aşağıdaki tabloda bir sınıfta kız ve erkek öğrenciler sayıları verilmiş gördüğünüz gibi. Buna göre sınıftan rastgele seçilen bir öğrenci seçildiğinde bu öğrencinin kız veya sarışın olması. Yani bu tablo verirse daha temiz oluyor. Kız da olsa olur, sarışın da olsa olur gibi mantığıyla hareket edersek sarışın da olsa olur, kız da olsa olur derseniz o zaman kaç yaptı? 16 bölü toplam kaç var? 28 var. 4'e bölerseniz 4 bölü 7 diyebilirsiniz. Ya da dersiniz ki işte sarışın olma olasılığı 6 bölü 28, kız olma olasılığı 14 bölü 28. Nereden buluyorum buradaki kızların sayısını? Hocam sen hem kız hem sarışınları iki kere saydın deyip bunu ne yapabilirsiniz? Geri alabilirsiniz. Buradan da ne gelecek yine? 16 bölü 28 gelecek diyebiliriz 8. sorumuz için. Şimdi geldik son iki sorumuza. 9 ve 10'dayız. Aşağıda verilen bir kutulardan ilk olarak birinci kutudan bir top çekip ikinci kutuya atılıyor. Sonra ikinci kutudan bir top çekilip birinci kutuya atılıp son olarak birinci kutudan bir top çekiliyor. Buradan buraya çekiyorum. Atıyorum. Sonra buradan buraya çekiyorum. Atıyorum. Sonra buradan bir tane çekiyorum. Buna göre birinci kutudan ilk ve son çeken topların mavi olma olasılığı. Şimdi birinci kutudan mavi olma olasılığı 4 bölü 7 ihtimalle mavi çektim. Bir tane mavi aldık buradan. Sildik. Şimdi bu tarafa attık. Mavi buraya geldi. Şimdi nasıl olacak aslında? İlkinden mavi istiyor ya. Mavi çekerim. Kırmızı buradan buraya mavi atarım. Buradan buraya kırmızı atarım. Sonra buradan mavi çekmemi istiyor. Ya da buradan mavi çektim. İkinciye attım. İkinciden mavi çektim. Birinciye attım. Sonra ilkinden mavi çekme olasılığını istiyor. Şimdi biz ne yaptık? İlkinden mavi çekme olasılığı 4 bölü 7 dedik. Sonra gittik öbür tarafa attık. Şimdi buradan ne istiyoruz? Kırmızı çekme olasılığımız 3 bölü 7'dir. Çarpı değil mi? Buradan bir tane kırmızı çektik. Buraya kırmızı attık. Toplam bizim burada 7 tane topumuz oldu. Ve bunlardan 3 tanesi mavi. 3 bölü 7 ihtimalle mavi seçeriz. Ya da şurayı bir silelim. Karışıklık olmasın. İlkinden mavi çektik. 4 bölü 7. İlkinden mavi gitti. Burada bir tane mavi oldu. Buradan mavi çekme olasılığınız 4 bölü 7 yapacak. Tamam mı? Sonra buradan mavi çektik. Bu tarafa attık. O zaman mavi top sayısı tekrar yerine geldi. Buradan mavi çekme olasılığımız yine 4 bölü 7'dir diyeceğiz. Peki buradan ne geldi? 36 bölü 243. Buradan da 64 bölü 243 ve toplam ne yapar? 100 bölü 243 yapar. Sorumuzun cevabı bu da 9. sorumuzun çözümüydü. Geldik 10. sorumuza ve dersimizin ve testimizin de son sorusuna. 32 kişilik bir sınıfta rastgele bir öğrenci seçildiğinde erkek olması 1 bölü 4. Yani 8 erkek 24 kızımız var. Peki seçilen bir erkek öğrencinin satranç oynamayı bilme olasılığı 5 bölü 8. O zaman 5 tane satranç bilen var. Yanına yazdım. Seçilen bir öğrencinin satranç oynamayı bilme olasılığı yani 32 tanesinin içerisinde 1 bölü 4 yani 8 tane satranç bilen var. O zaman 3 tanesi de kızlardan satranç biliyor. O zaman şöyle yapalım mı? Grubu ayıralım. Kız diyelim, erkek diyelim. Şimdi kızlar kaç kişi? 24 kişi. Erkekler 8 kişi. Peki satranç bilenler, satranç bilmeyenler diye sınıflandırırsak 5 tane erkeklerde satranç bilen var. O zaman 3 tane bilmeyen var. Kızlarda da 3 tane satranç bilen var. 21 tane bilmeyen var. Bu sınıftan seçilen bir öğrencinin kız veya satranç bilen birisi olması. O zaman taralı bölgedekiler. Yani kaç yapıyor? 29 yapıyor. Toplamda kaç ihtimal? 32 ihtimal. Yani doğru cevabımız ne gelir? Ceyhan gelir diyebiliriz. Ve böylece ilk ödev testimizi tamamladık. Bir sonraki ödev testinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.